Kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim, Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için çok pratik ve çok lezzetli bir pastane poğaçası tarifi hazırladım. Bu güzel tarifle sizler de evinizde pastane poğaçasını kolay bir şekilde hazırlayabilirsiniz. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Hepinize iyi seyirler. Yoğurma kabına ilk olarak 250 gram oda sıcaklığındaki tereyağını alıyorum. İsterseniz margarin de kullanabilirsiniz. Daha sonra bir çay bardağı ılık su ekliyorum. Tarifimde kullandığım çay bardağı ölçüsü 125 mililitre. Bir paket instant maya ekliyorum. Yarım paket yaş maya da kullanabilirsiniz. 4 tatlı kaşığı toz şeker ekliyorum. Tarifim için 2 adet yumurta kullanıyorum. Bir tane sarısını üzerine sürmek için kenara koyuyorum. Un ve tuz hariç tüm malzemeleri yoğurma kabına aldıktan sonra güzelce karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra unu ve tuzu ekleyerek neredeyse ele yapışan yumuşaklıkta güzel bir hamur hazırlayacağım. Hamurun kolay bir şekilde yoğrulup toparlanması için kullandığınız tereyağının oda sıcaklığında olmasına lütfen özen gösterin. Yeteri kadar karıştırdım. Şimdi yavaş yavaş unumu ekliyorum. Tarifim için toplamda 3 su bardağı un kullandım. Unun bir kısmını ekledikten sonra son olarak bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Ve hamur kıvamını alıp toparlanıncaya kadar yoğuruyorum. Daha sonra tezgaha alarak yoğurma işlemine tezgahta devam edeceğim. Tarifimde kullandığım tüm malzemeleri videonun altındaki açıklama kısmına da ekliyor olacağım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Biraz önce de belirttiğim gibi ben toplamda 3 su bardağı un kullandım. Bu un miktarı sizlerde değişkenlik gösterebilir. O yüzden ununuzu yavaş yavaş ekleyin. Böylece hamurun kıvamını çok daha rahat ayarlayacaksınız. Hazırladığım hamuru şimdi tezgaha alarak güzelce yoğuruyorum. Tezgahta yaklaşık 1-2 dakika boyunca yoğurmamız yeterli olacak. Çok fazla yoğurmanıza gerek kalmayacak.
Güzelce yoğurduğum hamurum hazır. Ne kadar yumuşak ve esnek bir hamur olduğunu görüyorsunuz. Tekrar yoğurma kabına alıyorum. Üzerini hava almayacak şekilde kapatarak 20 dakika mayalandırıyorum. Hamuru 20 dakika boyunca mayalandırdım. Hamuru çok fazla mayalandırmanıza gerek kalmıyor. Asıl mayalandırma işlemini fırında yapacağız. Ama onun öncesinde hamuru tezgaha alarak şöyle bir toparlıyorum ve bezeleri ayırıyorum. Bezeleri alırken eşit almaya özen gösterin lütfen. Daha eşit bezeler alabilmek adına hamuru silindir haline getiriyorum. Ve sonrasında 12 eşit parçaya kesiyorum. Yani vermiş olduğum ölçüden toplamda 12 tane poğaça elde ediyoruz. Hamurları kestikten sonra yuvarlayarak fırın kağıdı serdiğim tepsiye diziyorum. Bir diğer taraftan da fırınımı 75 derece alt üst ayara getirerek ısıtıyorum. Biraz önce de belirttiğim gibi bezelerimizi hazırladıktan sonra fırında mayalandıracağız. Gördüğünüz gibi çok fazla malzeme gerektirmiyor. Gerçekten çok da lezzetli oluyor. Son bezemi de yuvarlayarak fırın kağıdı serdiğim tepsiye alıyorum. Bezeleri tepsiye dizerken aralıklı olmasına özen gösterin çünkü mayalanarak 2-3 katına çıkacaklar. Son olarak hamurların üzerine bastırarak yassılaştırıyorum. Sonrasında üzerine kenara ayırdığım yumurta sarısını sürüyorum. Daha sonra hazırladığımız poğaçaları fırına koyarak 15 dakika mayalandıracağız. 15 dakikanın sonunda fırınımızı 180 derece alt üst ayara getirerek pişireceğiz. Yumurta sarılarını sürdükten sonra son olarak çatalla çizik atıyorum.
Ve şimdi hazırladığım poğaçaları önceden ısıttığım 75 derecelik alt üst fırına koyarak mayalandırıyorum. 15 dakikanın sonunda poğaçaları fırından çıkartıyorum. Ne kadar güzel mayalanıp kabardığını görüyorsunuz. Şimdi tekrar poğaçaları 180 derecelik fırına koyarak pişiriyorum. Ve 25 dakikanın sonunda pişen poğaçaları fırından çıkartıyorum. Fırından çıkan poğaçaları 3-4 dakika boyunca bekleterek ilk sıcağının çıkmasını sağlıyoruz. Hem görüntüsü hem de lezzeti gerçekten çok güzel oldu. Bu videomda sizler için orijinal pastane poğaçası tarifi hazırladım. Umuyorum ki sizler de tarifimi denediğinizde çok beğeneceksiniz. İçerisinde hamurlaşma olmadığını ve ne kadar güzel puf puf olduğunu görüyorsunuz. Sizler tarifimin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugün yine çok güzel bir tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. O değerli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek ümidiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.